Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Bubblegum'a girdik. Evet arkadaşlar, bu Bubblegum'da bugün birlikte Bubblegum oynayacağız. Tabii ki de bu zor ve benim için ama kolay bir oyun arkadaşlar. Bubble'ımızı yapalım. Blowing, blowing, blowing. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere bu kısa video olacak. Bunu baştan söyleyelim. Hem de çok kısa video olacak arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Ve like atmayı, yorum atmayı sakın unutmayalım. Tabii bir de diğer videoda söyleyemedim GTA 5 videosunda. Abone olmayı da sakın unutmayın. Abone olmazsanız yılan girer bak. <laughs> Evet. Şimdi geçelim. Arkadaşlar. <laughs> Diye mızmızlanıyorum şu an. Tabii öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Tamam. <laughs> Lost, lost, lost. <laughs> Arkadaşlar, çekirge olduk. Hoppa. Kısabilecek bir şeydir. Tabii ki şart çünkü bu şey. Deniz, tabii ki deniz. Şimdi bugün sizlere petlerimi tanıtmak için buradayım. Gördüğünüz üzere burada 6000'lik, 5000'lik, bakın low woman. Ve şunlar da şeyler işte. Bir de bu var. Cube. Arkadaşlar şunu çıkartayım. Şunu daha fazla bubble gum gelir. Uçalım bakalım yukarı. Uçamıyoruz. Vah! Aa, doğru ya. Yer çekim yoktu arkadaşlar. Espri yapıyorum. Gidelim. İkinci adamıza. Çıkamıyoruz artık. Arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Zaten diyorlar. Alıtın reward falan.
Abi pet olmaz bu iş. Petle olmuyor. Şöyle biriyle trade anlaşması yapalım. Aa, en güçlü benmişim zaten arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Size kısa video olacağını söyledim. Bugün bir video daha atabilirim her an. Öyle diyeyim ben size. Videomuzu burada bitirmek istiyorum. Arkadaşlar size fazla bilgilendirme yaptıysam bana ne mutlu. Bir de arkadaşlar yeni gelen dedikleri pet, şu pet. Şu. Lucky Warren. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yarın bir daha görüşmek veya bugün bir daha görüşmek umuduyla videoyu kapatıyorum. Bay bay.